İthaf. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yürümediği her yol karanlıktır diyor İmam Şarani rahmetullahi aleyh. Öyleyse hepimiz gecesi gündüz kadar aydınlık olan peygamber yolunda yürümek zorundayız. O yolda yürümenin ilk şartıysa o yolu öğrenmek ve tanımaktır. Bunun için gayret eden tüm kardeşlerimize selam olsun. Bu çalışmamız o mukaddes ve muazzam yolu öğrenmeye, tanımaya ve kavramaya çalışan tüm Suffa talebelerine ithaf olsun. Sözbaşı. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam, sahabe efendilerimize selam, ilk günden bugüne, bugünden son güne kadar iman yolunda gayret eden tüm İslam büyüklerine selam olsun. Sünnet Bilinci Dersleri kitabımızın siz okuyucularımızla buluşmasının heyecanı içerisindeyiz. Bu kitabın ne maksatla yazıldığını sizlere aktarabilmek için Enfal suresindeki iki ayete bir bakmamız gerekecek. Enfal suresinin otuz ikinci ayetinde müşrikler hem Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine hem de getirdiği vahye inanmadıkları için içlerinde derin derin şüpheler biriktirmişlerdi. Nihayetinde onlardan bazıları şöyle bir talepte bulunmuşlardı. Hani onlar, ey Allah'ım, eğer şu Kur'an senin katından inmiş hak kitap ise hemen üzerimize gökten taş yağdır veya bize elem dolu bir azap getir demişlerdi. Enfal suresi otuz ikinci ayet. Hatırlanacağı üzere Mekke müşrikleri dinsiz bir toplum değil, şirk içerisinde olan bir toplumdu. Onlar Allah'a inandıkları için özellikle içlerindeki dindar insanlar böyle bir talepte bulunmuş, iç dünyalarında olan çatışmanın da bir yansımasıyla demişlerdi ki, Allah'ım Muhammed'e gelen bu vahiy hakikatse ve biz de buna inanmıyorsak ki inanmıyoruz, nasıl Ad ve Semud kavmini helak ettinse bizi de helak eyle. Başımıza Ebrehe'nin ordusuna yağdırdığın gibi taş yağdır, elem verici bir azap gönder, artık ne olacaksa olsun. Onların bu talepleri üzerine Rabbimiz şöyle cevap vermişti. Halbuki sen onların içindeyken Allah onlara azap edecek değildir. Ve onlar mağfiret dilerlerken de Allah onlara azap edici değildir. Enfal suresi otuz üçüncü ayet. Dikkat edilirse ayet iki sebepten dolayı onlara toplu bir şekilde azabın gelmeyeceğini belirtti. Sen onların içerisinde olduğun müddetçe Allah onlara azap edici değildir. Onlar istiğfar edip dönerlerse Allah onlara azap edici değildir.
Bir ayetin mesajları. Enfal suresi otuz üçüncü ayet öyle muhteşem bir ayettir ki, üzerinde durulduğunda çok önemli mesajlar çıkarılabilir. Bu mesajlardan bazıları şunlardır. Bu ayet, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katındaki değer ve kıymetini gösterir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir toplum içerisindeki varlığının önemini öğretir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmenin kazançlarının neler olacağını ortaya koyar. Azap ve helakin yasalarına dair çok önemli ipuçları verir. Azabı önleyecek olan en önemli meselenin, vesilenin, tevbe oluşu hakikatinin altı çizilir. Ve daha neler neler. Bu mesajların hepsinin üzerinde yoğun bir şekilde durmak gerekir ama biz iki mesaj üzerinde biraz duracağız. Bu iki mesaj şudur. Eğer bir peygamber bir topluluğun içerisinde yaşıyorsa, o topluluğa toptan yok olacakları bir helak asla gelmez. Eğer bir topluluk işledikleri günahların pişmanlıklarını duyar, tevbe ve istiğfar ile Rablerine yönelirse, yine o topluluğa toptan yok olacakları bir azap gelmez. Bu iki mesajın ilki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle çağdaş olanlara iki hususu söylemektedir. Peygamberin hem bedenen aralarında olması hem getirdiği hakikatlerle aralarında olması. Ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle aynı zamanı ve zemini paylaşamayan bizlere ise bir şey söyler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bedeni aramızda yok ama getirdikleri ve bize miras bıraktıkları aramızdadır. İşte buradan yola çıkarak diyebiliriz ki azaptan kurtulmanın yolu sünnete ittiba ve Allah Celle Celaluhu'nun mağfiretine sarılmadır. Sünnet ve mağfiret. İster farkına varalım, ister varmayalım. İster bu hakikati işitelim, ister inatla duymamaya çalışalım. Özelde ümmeti Muhammed'i, genelde tüm insanlığı her türlü azaptan kurtaracak yol sünnet ve mağfirettir. Bundan dolayı artık iyice anlayalım ki sünnetle ayağa kalkacağız, sünnetle insanlığı ayağa kaldıracağız, sünnetle daralan ufuklarımızı genişleteceğiz, sünnetle kaybolan umutlarımızı yeniden yeşerteceğiz, sünnetle insanlığa şahit ümmet olma sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Ve ancak sünnet ile kavradığımız istiğfar ve tevbe bilinciyle mağfireti kazanmanın gayretini ortaya koyacağız.
Peki nedir sünnet? Sünnetin ne olduğuna dair kitap içerisinde epey tanım ve bilgi okuyacağız. Ancak burada hepimizin hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamamız gereken bir tanım var ki o da sünnet, Müslümanca düşünmek ve Müslümanca yaşamaktır tanımıdır. Şu hakikati çok ama çok iyi kavramalıyız. Müslümanca düşünmedikçe Müslümanca yaşayamayacağız. Bugün Müslümanca bir hayata bir türlü ulaşamıyor, hayatın birçok alanında ciddi sıkıntılar çekiyorsak, öncelikle yapmamız gereken Müslümanca düşünme adına adımlar atmaktır. O halde Müslümanca düşünmek için neler yapmalıyız? Yapılması gerekenler bellidir. Kalplerimizi arındırmalıyız. Akıllarımızı çalıştırmalıyız. Zihinlerimizi berraklaştırmalıyız. Bu üçüyle düşünme gerçekleşecek. Arkasından gelen iki adımla da inşallah Müslümanca yaşamaya başlayacağız. Bedenlerimizi hareketlendirmeliyiz. Hayatlarımızı planlamalıyız. Bu ikisiyle de Allah'ın izniyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı ve bizlere bıraktığı hayatı hayatlarımıza tatbik edeceğiz. Böylece de hem dünya hem ahiret huzurunu elde etmiş olacağız. Asr-ı Saadet'ten iki örnek. Bu söylediklerimiz iyice anlaşılsın diye Saadet asrından iki örnek verelim. Peygamberimizin davet ve tebliğ mücadelesine başladığında o ilk günlerde karşısında olan isimlerden ikisi çok mühimdi. Bunlardan biri Taif'in lideri sayılan Urve bin Mesud es-Sekafi, diğeri ise Ebu Cehil'in Bedir'de öldürülmesinin ardından Mekke'de siyasi otorite olarak öne çıkan Ebu Süfyan bin Harp'tir. Hatırlanacağı üzere hicretin altıncı yılında Hudeybiye Antlaşması oldu. O antlaşmanın öncesinde elçiler gidip geldi. Mekke tarafının gönderdiği elçilerden biri de Urve bin Mesud idi. Urve bin Mesud Hudeybiye'den döndüğünde Mekkeliler ona neler gördüğünü ve nelere şahit olduğunu sordular. Urve bin Mesud gördüğü ve konuştuğu her şeyi onlara anlattı. Orada şöyle bir şey söyledi. Ey Kureyş topluluğu! Ben Kisra'nın, Kayser'in ve Necaşi'nin saraylarına gittim. Nice hükümdarlar gördüm. Ama Muhammed'e ashabının hürmet ettiği gibi milleti tarafından hürmet edilen hiçbir hükümdar görmedim. Ben Muhammed'in etrafında asla onu teslim etmeyecek bir topluluk gördüm. Bu konuda, yani onunla savaş konusunda düşünseniz iyi olur.
Bu sözler üzerinde gerçekten ciddi ciddi durmamız gerekecek. Ebu Süfyan'a gelince yine hatırlanacağı üzere Hudeybiye'nin arkasından bazı olaylar olur ve antlaşma bozulma noktasına gelir. Bu durumdan rahatsız olan Mekkeli müşrikler antlaşmayı yenilemek ve bazı maddelerde değişiklik yapmak için Ebu Süfyan'ı Medine'ye gönderirler. Ebu Süfyan Medine'ye gelir ama ne Hazreti Peygamber'den ne de sahabeden olumlu bir cevap alabilir. O bir yandan diplomatik temaslarını sürdürürken bir yandan da yeni kurulan İslam toplumunu gözlemleme fırsatı bulur. Konuşmaları dinler, tavırları izler, Müslümanlar arasında kurulan ilişkilerin niteliğini analiz eder. Nihayet Mekke'ye tekrar döndüğünde kendisini bekleyen meraklı kalabalığa bir konuşma yapar. İşte o konuşmada Ebu Süfyan, Allah Resulü'nün etrafında halkalanan Medine İslam toplumunu şöyle tanımlar. Size hepsinin kalpleri tek bir kalbe bağlı olan bir topluluktan geliyorum. İşte bütün mesele budur. Kalplerin tek bir kalbe bağlı olduğu bir topluluk olmak ve inandığı değerleri ölümüne bir sevda ile kabullenmek. Sahabe gibi sünneti kavramak. Eğer sahabenin anladığı gibi bir sünnet anlayışımız olsaydı ne olurdu biliyor musunuz? İmanı her şeyin öncesinde ve üstünde görürdük. Kurtulma derdimiz olduğu için kurtarmak için çırpınırdık. Hiçbir alanda kimseye, özellikle düşmana bağımlı bir halde yaşamazdık. Yaptığımız her işi en kaliteli ve en düzgün bir şekilde yapardık. Şahıslara bağlılığı değil, değerlere bağlılığı esas alırdık. Sünnete ittiba budur ve böyle bir ittiba bizi her türlü azaptan koruyacak en önemli vesiledir. Ancak bu ittibanın tam anlamıyla gerçekleşebilmesi için sünnetin iyice anlaşılması ve kavranması gerekir. İşte sünnet bilinci dersleri böyle bir ızdırabın neticesinde ortaya çıkmıştır. Suffa Meclisleri Projesi. Suffa Meclisleri Sohbet Halkaları Projesi, Siyer Vakfı'nın en fazla önem verdiği çalışmalardan birisidir. Hicri bin dört yüz otuz dört, miladi iki bin on ikide başlayıp tam on sene fasılasız devam eden bir projedir. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Bu kadar zorlu bir süreç içerisinde bu çalışma kesintisiz devam etmiş ve bugünlere kadar gelebilmiştir. Şimdi Hicri bin dört yüz kırk dört, miladi iki bin yirmi iki yılı itibarıyla ikinci on yılın yürüyüşü başlayacaktır.
Allah Celle Celaluhu nasip ederse bir on yıl daha bu proje devam ettirilecek, dünyanın dört bir tarafında olan kardeşlerimizle zemin ve mekan farklılıklarını aldırmadan aynı rahlenin talebeleri olmaya gayret edeceğiz. İkinci on yılın planlamaları yapılırken kardeşlerimizle birçok alanda yeni adımlar atılması kararlaştırıldı. Yapılması gereken en önemli işse müfredatımızın tamamlanması, var olanların güncellenmesi ve eksik olanlarınsa yazılmasıydı. Rabbimize binlerce hamdolsun ki ilk müfredatımız olan sünnet bilinci derslerini tamamlamak nasip oldu. İnşallah seneye Kur'an bilinci dersleriyle devam edilecek ve peyderpey on yıllık müfredatımızın hepsini tamamlamış olacağız. Sünnet bilinci dersleri. Elinizdeki sünnet bilinci dersleri çalışması tüm Suffa müfredatı gibi otuz iki dersten oluşuyor. Her ders on bir bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler ve içerikleri şunlardır. bir. Kur'an iklimi. İlgili dersle alakalı bir ayetin hem Arapçasının hem mealinin yer aldığı bölümdür. iki. Nebevi Seda, yine o dersle ilgili bir hadisin, ravi olan sahabi efendimizin de belirtildiği ve hadisin hem Arapçasının hem de Türkçesinin yer aldığı bölümdür. üç. Q R kod, kitapta yer alan otuz iki dersi iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında Nebevi Miras üst başlığında işlemiştik. Yapılmış bu derslere ulaşabileceğimiz kare kodları her bölümün ilk sayfasında mevcuttur. dört. Ana metin. Her dersin neredeyse on beş on altı sayfa tuttuğu ana metin, sünnet bilinci ile alakalı önemli konuların işlendiği bölümdür. Rahat okunması ve anlaşılması için elimizden geldiğince dilini hafif tuttuğumuz bu metinler daha önceleri sohbet olarak işlenmişti. Sohbet tadını bozmadan yazı diline çevrilmiş bu metinler inşallah hepimize sahih ve selim bir sünnet bilincinin ulaşmasına katkı sağlayacaktır. beş. Kavramlar. Her derste hadis ve sünnetle alakalı önemli bir kavrama yer verdiğimiz bu bölümde çok fazla ayrıntıya girmeden ilgili kavramın anlaşılması için Diyanet İslam Ansiklopedisinden alıntılar yapılmıştır. altı. Sünnet-i Seniyye, Nebevi pratikler. Her derste hayatımıza taşıyacağımız bir sünnet aktarılmıştır. Özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı boyunca yaptığı ve yapılmasını tavsiye ettiği nebevi pratikler bu bölümde yer almıştır. yedi. Sünnet-i Nesiyye, unutulmuş sünnetler. Özellikle unutulmuş sünnetlerin hatırlatıldığı bu bölümde yine her derste bir sünnet gündeme taşınmış ve ahir zamanda yaşayan biz Müslümanların bu konuda daha fazla duyarlı olmamız hatırlatılmıştır.
sekiz. Nebevi mirasın şahitleri. Bu bölümde nebevi mirasın şahitleri olan sahabe efendilerimizden hatıralar paylaşılmıştır. Özellikle her derste farklı mesajları yansıtan bu hatıralar, sünnetin ana taşıyıcıları olan sahabe neslini anlamamız açısından bize katkılar sağlayacaktır. dokuz. Nebevi mirasın sadıkları. Bu bölümde en hayırlı ikinci nesil olan tabi'in neslinden başlayarak günümüze kadar birçok alimimizden örnekler yer almaktadır. Nebevi verasetin hakkını yerine getirme noktasında çok önemli rehberlikleri olan bu alimlerimizin hatıraları yine bize örneklik adına önemli mesajlar vermektedir. on. Nebevi varisler. Her derste o bölümde yer alan ikisi sahabi, üçü sonraki dönem alimlerinin belirtildiği bölümdür. Her derste beş isme dikkat çekilmiş, bu isimlerin biraz daha fazla araştırılması gerektiği nazarlara verilmiştir. otuz iki ders boyunca yüz altmış isme dikkat çekilmesi, İslam medeniyetinin insan yetiştirme potansiyelini anlamamız açısından da bu isimler son derece önemlidir. on bir. Nebevi mirastan hisseler. Son bölümse hisseler bölümüdür. Her dersin sonrasında o dersle alakalı beş önemli hisseye dikkat çekilmiş, bu hisseler üzerinde biraz daha durulması gerektiği tavsiye edilmiştir. Teşekkür ve niyaz. Bu çalışmanın size ulaşması birçok kardeşimizin yoğun gayretiyle olmuştur. Bazı isimsiz kahramanlarımız var. Onlar özellikle isimlerinin anılmasını istemiyorlar ama o kardeşlerimizin çok ciddi emekleri olduğunu Rabbimiz biliyor. Mevla böyle gayretli ve iştiyaklı kardeşlerimizin, yol arkadaşlarımızın sayılarını artırsın. Kitabın oluşumunda en büyük gayret hiç şüphesiz iki azize kızımız olan Selcan ve Nazlı Çakar talebelerimizdir. Onlara bu görev tevdi edildiğinde büyük heyecanla kabul etmiş, gecelerini gündüzlerine katarak kitabın oluşmasında büyük emekler vermişlerdir. Ayrıca kitabın ara metinlerinin hazırlanmasında Zeliha, İlayda ve Merve kızlarımın epey gayretleri oldu. Allah Celle Celaluhu bu kızlarımızdan ebeden razı olsun, onlara daha nice nice güzel hizmetler yapmayı nasip eylesin. Her kitapta ciddi mesai harcayan, emek veren, çok önemli katkılar sağlayan editörümüz Muhammed Ali Alioğlu hocamıza, mizampajında ve tasarımında fazlaca emekler harcayan Mevlüt Sami Ertem kardeşimize, son okumaları yapıp mühim katkılar sunan Çağlar Çetok hocamıza, kitabın kapak tasarımında ciddi gayretler veren Muhammed Onur kardeşimize ve başta Siyer Yayınları sorumlusu olan Ömer kardeşim olmak üzere tüm yayın evi çalışanlarına teşekkür ediyor, hepsine bu hayırlı hizmetlerinin devam etmesi için dualar ediyorum.
Bu çalışmamız eğer biraz olsun iki cihan serveri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aziz mirası olan sünnetinin anlaşılmasına katkı sağlarsa, bu bizim için en büyük kazançtır. Bundan bizi geri koymamasını Rabbimden diliyor. Yarın Ruzi Mahşer'de karşılaştığımızda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek yüzüne bakacak yüzler bizlere bahşetmesini Mevla'dan niyaz ediyorum. Muhammed Emin Yıldırım, on iki Safer bin dört yüz kırk dört, sekiz Eylül iki bin yirmi iki, Eyüp Sultan, İstanbul.